Selamünaleyküm sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, sizinle evimin yeni üyesi, yani yeni ütüm Tefal Turbo Pro'yu tanıştırmak istiyorum. Evimdeki ütü maalesef prize taktığım zaman elektrik şartellerini atınca dedik, ben onu aldım alalı 20 yıl olmuştur. Yani çeyize diye almıştık. 20 yıllık ütü. Dedik yenisine kısmet. Bunun için de piyasa araştırması yaptım. İnternetten araştırdım. Daha sonra bazı mağazaları gezdim. Ve en iyi ütüyü, daha doğrusu hani buharlı olarak en iyi ütüyü almaya karar verdim. Biraz tuzlu olabilir. Ama benim için işimi kolay görsün. Çünkü eski ütüm çok fazla iyi değildi. Ve çamaşır makinem de çok kırıştırıyor benim. Hani en küçük devirde de sıktırsam kırıştırıyor. Bunun aldığım ütünün özelliklerini size söyleyeyim. Hem tabanını hem de koyduğumuz su haznesinin de kireç toplayıcı var. Bu üstteki su haznesinin kireç toplayıcısı. Bu şekilde kapatıp aynı şekilde tabanda da kireç toplayıcı özelliği var. Şu düğmeyi indiriyoruz ve ayda bir kere sirkeli veya limonlu suda bekleterek burada oluşan kireç tabakasını temizliyoruz. Kullanım olarak size bunu söyleyebilirim. Bir de mesela ütüyü ben bayiden satın aldım. Dedi ki bize ütüyü dedi hep dedi işte ütüm su akıtıyor diye getiriyorlar. Halbuki ütü prize taktıktan, ısınmaya başladıktan sonra su koymak gerekiyor. Bu arada eşim aradığı için ona dönmek zorunda kaldım. Kaydı durdurup. Ve daha sonrasında su koymamız gerektiğini söyledi. Ve su koyarken bu ütüde özellikle de bakın prizi taktım. Su koyarken buharsız kısımda şu düğmenin burada olması gerekiyormuş. Suyu koyduktan sonra buhara getirmemiz gerekiyormuş. Aksi takdirde şu pozisyonda ütü ütülemeye başlarsak ütünün su akıttığını söyledi. Bunu da size kullanım talimatı olarak size söyleyebilirim. Eğer benim gibi Tefal'in bu ürünü almayı düşünüyorsanız ben 900 TL'ye aldım. 8 ay taksitle birlikte kredi kartına 8 ay taksit imkanı vardı. Bakın suyu da tamamen doldurmadım. Maksimum yukarıda ama su kaynadığında ister istemez hani çaydanlıklardan yola çıkarak düşünün dışarı atar. O yüzden ben de şey yapmasın diye çok fazla doldurmuyorum. Ama yanınızda mutlaka sürekli su bulundurun. Çünkü kendinden buhar atma özelliği var. Ayrıyeten siz isterseniz tekrar düğmeye basarak da buhar kullanabiliyorsunuz. Bakın şu an hiçbir şekilde su akıtmıyor.
Evet, düğmemizi de ütüleme yani buhar pozisyonuna getirdik. Benim çamaşır makinem çok kırıştırıyor. O yüzden dedim ya, yani piyasadaki en pahalı ütü diyebilirim şu an. Ve zaten bunun Tefal'in internet sitesinde bu ürün şu an 1400 civarında. Ama ben bayiden 900 TL'ye aldım kredi kartına. Ve gerçekten eski ütü, yani hakkını yedirmeyeyim, yıllarca bana ütülük yaptı ama o kadar kolay ki şu an ütü yapmak benim için, ki benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi bu ütü yapmak ve bulaşık yıkamaktır. Stres atarım çünkü orada çok mutlu olurum. Evet, farklı farklı kumaşlarda gördüğünüz gibi kullandım. Aynı şekilde bu da bir nevresim yastık yüzü. Dediğim gibi imkanlarınızı biraz zorlayıp piyasanın size göre en iyi ütüsünü almanız lazım. Dediğim gibi ben yani hem tabanının hem de su haznesinin kireç toplayıcı özelliği olsun istedim. Bakın setende de aynı şekilde çok basit bir şekilde, bu da yine seten bir örtü. Gerçekten buhar attığım anda bakın ne kadar da kolaymış ütü yapmak diyorum içimden. Bu da başka bir nevresim. Bu ütünün dediğim gibi kendinden buhar özelliği var. Ayrıyeten buhar düğmesi de var. Buhar düğmesini de kullanarak yani çift buhar özelliği var. Tabanı diğer tabanlara göre daha kullanışlı ve şu pozisyondayken 8 dakika sonra elektrik bağlantısını kesiyor otomatikmen. Yani oldu ki unuttunuz, evden gittiniz. Merak etmeyin, hiçbir sıkıntı yok. Yerdeki pozisyonda da 30 saniye içerisinde elektrik bağlantısını kesiyor. Tabii ben bunu denemedim. Çünkü mutlaka elektrik bağlantısını kestiğimde de ütü kızgın olacağı için soğuyana kadar ister istemez o örtüyü belli bir aşama karartacaktır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.